İhracata yeni başlıyorsanız eğer sizin e, gördüklerimden, e, çıkardıklarımdan piyasada ihracata yeni başlayanların karşılaştıkları sorunlar: bir, dış ticaretin kendine has yüzyıllardan beri geliştirdikleri bir takım ödeme yöntemleri var. Biz yurt içi tahsilatlar gibi bakmamamız gerekir. Bakamayız dış ticarete. Fakat dış ticarete yeni başlayan bir firmanın bu konuda yeterli eğitimi yoksa kulaktan dolma bilgilerle bir defa müşterisini yoldan çıkarıyor. Nasıl yoldan çıkarıyor? Açık hesap mal satarak. Halbuki dış ticarette açık hesap mal satmak çok özel bir durum. Çok böyle köklü bir ilişkide anca olabiliyor. Ama maalesef firmalarımızın dış ticarete ilk ihracata ilk açıldıkları zaman bir süre sonra düştükleri hatalardan biri ikinci satışta, üçüncü satışta açık hesap satmaya başlıyor. Ondan sonra da tahsilat sorunlarıyla karşılaşıyor. İlk defa yurt dışına açılıyorsanız sizin F O P'laştırma maliyeti, F O P maliyetinden haberdar olmanız gerekir. Yani siz malı fabrikanın kapısından çıkartıp geminin içerisine koyduğunuza, koyduğunuz andaki maliyetinin ne olacağını önceden üç aşağı beş yukarı kestirebilmeniz gerekir. Çünkü müşteri sizden fabrikanızın kapısında değil, geminin içerisinde muhtemelen teslim isteyecektir. Bu maliyeti bilmezseniz verdiğiniz fiyatı tutturamazsınız. Yanılgı olur. Onun dışında bunu yapabilmeniz için de sizin hesaplamanız gereken bir konteyner ya da bir treylere malınız ne kadar sığıyor? Hangi maldan ne kadar koyarsanız bir konteynere ne kadar sığdırırsınız? Bu da sık rastlanan hatalardan biri. Müşteriden sipariş alınıyor, üretime başlanıyor. Yükleme aşamasına gelindiğinde o malın iki buçuk konteyner olduğu görülüyor. Yarım konteyner demek o yarım konteynerdeki navlun maliyetinin ikiye katlanması demek. E bu da e, kardan götürüyor. Örneklerden bir tanesi de bu, sık karşılaşılan hatalardan biri. Diğeri ambalaj hataları. Türkiye içindeki yaptığımız gibi üç yüz kilometre, yüz kilometre veya beş yüz kilometre yol gitmeyecek bu mal. Muhtemelen okyanus geçecek ya da bin kilometre, iki bin kilometre yol gidecek. Ambalajımız bu nakliye şartlarını, bu lojistik şartlarını kaldırabilecek mi? Buna dikkat edilmiyor.